Para X kanalının yepyeni bir internetten yatırımlı yatırımsız tron madenciliği yaparak nasıl para kazanırsınız, bugün bunu göstereceğim. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sizlere de fazla bekletmek istemiyorum. Basit bir şekilde kayıt olmak istiyorsanız açıklama kısmına link koydum. O linke basarsanız otomatik olarak bu siteye atacaktır ve başarılı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Bizlerden bir adet başında sıfır olsun olmasın sallayabilirsiniz. Cep telefonu numarası istiyor. Ben sallayacağım açıkçası. Ondan sonra lütfen şifrenizi girin. Şifremi de girdikten sonra başarılı bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz dostlar. Şimdi kendi hesabımızı oluşturalım. Evet dostlar, şu anda başarılı bir şekilde girişimizi yapmış bulunmaktayız. Hızlı bir şekilde mantığını anlatıyorum. Bunlar bir Ponzi sistem, onu söyleyeyim öncelikle. Yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Şimdi siz buraya yatırım yapıyorsunuz ve yatırım yaptığınız zaman madenciliğiniz başlıyor otomatik olarak. E bölümünde tekrardan bastım. Daha doğrusu ilk defa bastım. Burada işte arkadaşlarınıza davet ettiğiniz takdirde ne kadar referans kazancı elde edebiliyorsunuz. Onlardan bahsediyor. %10, %15, %30 ne diyor da tam anlamış değilim. Birazdan bakarız dostlar. Burayı şimdilik kapattım. Bize yaklaşık 1, 10, 100 bin, 10 bin, 30 bin tron veriyor dostlar. 30 bin tronun üstüne 5 tron eklerseniz sizler madencilik yapıyorsunuz. Bu sayede mesela 5 tron yatırdınız ya bu siteye, madencilik yapıyorsunuz ve günlük belli limitlerde çekim işleminde bulunabiliyorsunuz. Yatırdığınız paranın belli bir limitini günlük çekebiliyorsunuz. Burada küresel ortaklar görebiliyorsunuz. Bunların tamamen güven olabilir dostlar. Çünkü hani insanlar sitemize güvensin, biz de buraya işte küresel ortaklar eklemişiz diyebilirler açıkçası. Öyle söyleyeyim. Bu tarz sistemler Ponzi'dir. Onu unutmayın. Hani yatırım yaparken bunu düşünün. Sonra işte sana güvendim, yatırım yaptım. Zaten ben yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlar. Sadece bu site hani yatırım yaptığım zaman kaç dakika içinde hesabıma geliyor, günlük ne kadar çekebiliyorum, bunları göstereceğim. Ben şarj butonuna bir defa bastım. Bize bir tane adres veriyor. Tron adresi verdi TRC20 dostlar. Diyor ki en düşük 5 tron yatırabilirsiniz. Bunu kopyalıyorsunuz dostlar. Herhangi bir borsa adresinizden gönderebilirsiniz. Evet dostlar, şu anda borsa adresime girdim. Tron'u seçtim. Tron'u seçtikten sonra gönder bastım. Alıcı adresi istiyor. Alıcı adresini yapıştırdım. Ben 20 tron yatıracağım. Bu da 25 TL yakın, yani 24 TL 80 kuruş yapmakta. Doğru dedim. Doğrulama istedi. Doğruladım ve 20 tronluk bir yatırımda bulunacağım. Bakalım günlük ne kadar çekim yapabileceğiz. Bunun gitmesini bekleyeceğim biraz. Evet dostlar, şu anda transfer gerçekleşti. Burada şarj tamamlandı butonuna bir defa basıyorsunuz. Zaten para bizden ayrıldı. Zaten 5-10 dakika içinde hesabımıza gelecek. Birazdan da para çekme işlemini hani göstereceğim dostlar. Ev bölümüne bastım. Tekrardan buradan işte para çekebiliyorsunuz. Paylaşmak butonuna bastığınız zaman size davet kodundan davetli bağlantısı veriyor. Bunları kopyalayarak arkadaşlarınıza atabilirsiniz. Arkadaşlarınıza attığınız zaman da dostlar, onlar eğer siteye girip yatırım yaparsa o arkadaşlarınızın yatırmış olduğu, mesela arkadaşınız geldi bu siteye 100 tron yatırdı, size de 15 tron ya da 10 tron mu öyle bir şey veriyordu dostlar. Yani %10'luk kazanç veriyor dostlar. 100 tron yatırdıysa arkadaşınız size de 10 tron veriyor ve bunu anında Tron adresinize çekebiliyorsunuz. Buradan şimdilik çıkıyorum. Dediğim gibi bu sistemleri paylaşarak referans kasabilirsiniz. Yani burada hem yatırımlı hem de yatırımsız kazanabiliyorsunuz. Takım butonuna bastığımız zaman burada işte takım sayınızı görebiliyorsunuz. İşte kimler üye olmuş onları da görebiliyorsunuz. Zaten yeni bir hesap açtığımdan dolayı kimse üye olmadı benim davetli linkimden. Buradan uygulamasını indirebiliyorsunuz. Uygulamasını indirmenizi tavsiye etmem. Böyle sistemlerin genellikle uygulamasını indirmeyin dostlar. Çıkış yapma butonuna bastığınız zaman da çıkış yapabiliyorsunuz. İşte burada komisyon miktarını görebiliyorsunuz. Başka da bir şey yok. Burada üye sayısı gözükmüyor. Türkçe'de olduğundan dolayı. Çünkü Türkiye'de daha gelmedi bu sistem. Onu söyleyeyim. Burada paylaşma butonu var. Burada yatırımlar butonuna bastığımız zaman burada ekstradan da yatırım yapabiliyorsunuz. Mesela %2, %3, %5, %8'e kadar kazandıran yerler var. Yani kazandırabiliyorsunuz. Evet, şu anda 20 ton yatırdık ve hesabımıza yansımış. İsterseniz bunu da hızlı bir şekilde paramızı çekelim. Günlük bir ton çekebiliyorsunuz. Yani bu da ne demek oluyor? Yatırmış olduğunuz parayı 20 gün içinde amorti edebiliyorsunuz. Ben 100 ton mu yatırdım? Günlük ne kadar çekecektim? 5 ton çekecektim. Mantık tamamen bu dostlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırımsız da kazanç sadece arkadaş davet ederek yapabiliyorsunuz. Dostlar ben bilgilerimi doldurdum. Ne kadar çekeceğim? Bir ton çekeceğim. Bizlerden tron adresi istedi. TRC20 olması önemli dostlar. TRC20 seçin. Ondan sonra başta giriş şifresi istemişti. Onu da yazdım. Şimdi para çek butonuna bastım dostlar. <laughs> Oldu mu bakıyoruz hızlı bir şekilde. Evet dostlar, hesabım parayı çektim. Şimdi tekrardan borsa adresime giriş yapacağım. Bakalım anlık olarak geldi mi? Bir tane bir adım var. O değil. Bunu kapatalım dostlar. Buradan çıktım. Biraz bekleyeceğim. Hesabıma anlık olarak yatacaktır büyük ihtimalle. Evet dostlar, yaklaşık bir dakika bekledikten sonra hesabımıza gelmiş, görmüş olduğunuz gibi. Bunda ne kadar olduğu yazmıyor. 1 TL 24 kuruş yazıyor dostlar. Dediğim gibi başarılı bir şekilde çekim işleminde bulunduk. Yani yatırım yaptım dostlar, 20 günde yatırmış olduğunuz parayı amorti edebiliyorsunuz. Tabi yatırımınız ne kadar büyük olursa bu 15 güne de düşecektir büyük ihtimalle. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızda internetten yatırımlı yatırımsız para kazanma videosu çekmekteyim. Eğer kanalımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.